Bir Başak Demirtaş sorunsalı da var. Sorunsal diyoruz çünkü bir netleşmedi. Şimdi Şükrü Bey'e geçerken hani biz bazı kulisler almıştık açıkçası. Onu da belki doğrular duyduysa İmamoğlu'nun bazı DEM Parti yetkilileriyle kendince temas kurduğu yönünde bazı kulisler vardı. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama yeni gelişmeyi aktaracak olursam DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç bugün bir açıklama yaptı. Başak Demirtaş'ın kamuoyuna yaptığı açıklama bizim için başvuru niteliğindedir. Aldık, kabul ettik. Ayrıca bir evrak vermesine gerek yok şu an. Aday adayı niteliğindedir dedi. 3 Şubat'ta da MYK'mız görülecek. 5 Şubat'ta en geç açıklarız. Başak Hanım muhtemel adaylar arasında en güçlü adayımızdır. Biz de bundan büyük mutluluk duyuyoruz dedi. Tabii MYK'da görüşülecek, parti meclisine gidilecek. Yani Şükrü Bey, size geçerken o süreci hatırlarsınız. Selahattin Demirtaş da adaylık için yoklamalar yapmıştı tabii. Parti meclisinden geçmemişti. Yani geçecek diye bir durum yok da bu Başak Demirtaş sorunsalı acaba nasıl çözülecek sizce? Ve diyelim ki Başak Demirtaş aday çıktı. Evet, çıkabilir. Bu İmamoğlu'nun durumunu nasıl etkiler? Muhalefette de böyle bir bölünmüşlük varken.
Yani tabii Başak Demirtaş önemli bir isim. Çünkü bu karar sadece kendi şahsi kararı değil. Cezaevinde eşi Selahattin Demirtaş'la yaptığı görüşmenin ardından gelen bir karar. Ve partide de bunun bir dikkate alınmaması ya da sonuç yaratmaması da mümkün değil. Ama Başak Demirtaş'ın açıklamasında, yine o günkü açıklamasında tabii ki partimin kararı önemlidir. Kararı o verecek demişti. Bir, evet, DEM Partisi Demirtaş soyadı ile ilgili böyle bir tasarrufu ya da böyle bir değerlendirmeyi göz ardı edemez. İki, Demirtaş soyadı da partinin aldığı kararın dışında bir tutum almaz diye düşünüyorum. Arka planda
Yani parti meclisinden çıkmazsa tabii onlar da yoluna devam edecek.
yani aday olarak çıkmaz DEM Partisi aday göstermesi ama bence aday gösterilme olasılığı daha yüksek. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de Özgür Özel Genel Başkan olarak açıklama yaptığında saygı duyuyoruz dedi. Buna da saygı duyulur. Zaten benim gördüğüm kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi her yerde kendi adaylarıyla tek başına seçime gitme hazırlığı içinde. Bunun en hazır isim de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Şunu da görmek lazım. Tabii Başak Demirtaş, diğer adaylar tek tek saymama gerek yok. Hepsi de aday olabilirler.
Ama sonuçta bu iki aday arasında bir yarışa dönüşecektir. Ve de İYİ Parti'nin geçmişte HDP'nin, bugün DEM'in seçmenleri temelinde konuşayım. Bu iki seçmen kitlesi de Ekrem İmamoğlu'na iki kez oy vermiş bir seçmen kitlesidir. Ve de Ekrem İmamoğlu'nun icraatlarında bu seçmen kitlesini rahatsız eden herhangi bir şey var mı? Mesela buna bakmak lazım. Seçmen aday verdiği, oy verdiği bir belediye başkanı için konuşalım. Belediye başkanının icraatı kendisini rahatsız etmemişse, aksine de memnuniyet yaratmışsa bence oy vermekte bir çekince göstermez. Çünkü eğer onu seçmezsem kim belediye başkanı olacak? Peki o bana eşit hizmet verecek mi? Ya da benim bu son 5 yılda aldığım hizmetleri acaba o yerine getirecek mi diye düşünecektir. Sandık yaklaştıkça da bu düşüncenin daha çok olacağını düşünüyorum. O nedenle Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum kendilerini bu seçmen kitlesine ne kadar daha çok kabul ederlerse seçimi almaya o kadar yakın olacaklar. İkisinin de nitelikleri ortada. Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık bir performansı var. Seçim satımı haline çıktığında yükselen bir grafiği de olduğu ortada. Murat Kurum açısından bakıldığında ben tersten bakıyorum. İktidar zaten tereddütlüydü. Bir yıldır adı vardı ama bir türlü adaylığını ilan etmediler. Çünkü bütün yaptıkları anketlerde Ekrem İmamoğlu'nun önüne geçemiyordu. Bugün Kurum başka bir şey söylüyor ayrı. İki, mesela tersten bir okumayla belki biraz da espri olsun. Eğer örneğin Sayın Cumhurbaşkanı Kurum'un kazanacağına inanıyorsa müthiş bir zaman kazandırmak için fırsat var. Ekrem İmamoğlu'nun projeleri var. Mesela metro projeleri. Bunlar Cumhurbaşkanlığı yatırım programına alınmıyor bir türlü. Hemen bugün imzayı atar. Nasılsa Kurum kazanacak. Böylece Kurum en az 6 ay 1 yıl kazanmış olacak ama hala imza atmıyor. Bence bu şansı görmüyor. Artı Çevre Şehircilik Bakanlığı da bence Ekrem İmamoğlu'nun bekletilen özellikle kentsel dönüşümle ilgili bütün projelerine hemen destek vermeli. Çünkü madem Murat Kurum kazanacak, değil mi? Zaman kazanmış olacak, hızla yol alacak.
Evet, inansalar.
Ama bu imzalar da atılmadığına göre zaten onlar da kazanma ihtimalini görmüyorlar diye düşünüyorum.